Sayın Belediye Başkanım, değerli Oda Başkanım, değerli Manavlar Derneği Başkanım, değerli üyeler, değerli üreticiler. Tabii ki ben bu projeyi ilk defa görüyorum. Hiç çağrılmadık. Ee, beş bin metrekare de çok az bir alan. Bunun biraz daha artırılması gerekir. beş bin metrekare alanda ne satılır ya? Bilemiyorum yani. Bir hayvan ağı değil yani. Koskoca elli iki bin nüfuslu yetmiş altı beldesi olan bu pazardan yetmiş altı köy geliyor. beş bin metrekare alanda ne satacağız, ne alacağız bize? İlk defa görüyorum ben projeyi. Baştan görmüş olsam karşı çıkardım. Tabii ki proje yapılır, yapıldığı zaman güzel o ekler de yapılabilir. Ee, varsa imkanlar uzatılabilir. Biraz daha yer varsa belediyenin itfaiyenin olduğu yer yeniden projelendirebilir diye düşünüyorum. Tabii ki burada bir pazar yeri kurulurken kanunlar var. Tabii üreticilerimiz de belli bir miktar yüzde yirmi oranında bir yer ayrılması gerekir. Bizim ziraat odası olarak parayla işimiz olmaz. Bir üretici bir satsın, kazansın. Sonra alalım. Daha yapılmadan hemen para konuşmak pek mantıklı bir şey görmüyorum. Teşekkür ederim. Ben de sözü şöyle gireyim. Köylü milletin efendisi. Köylü olmayınca bu üretim olmaz. Esnaf da olmaz. Üreteceğiz ki esnaf olacak, bu mal olacak. Yani üreticilerimiz de burada değerli insanlar. Onlar da bu iki metrelik yerler az. Çünkü bir omuk akbaş getirse, karnabahar getirse iki metre yer ne sığar? Ne kadar şey yığabilirsiniz? Öyle mi? Yani e, şimdi bir de pazar yeri küçük dedik. Bir de ulaşımı. Yani pazar yeri her yönden ulaşılabilir olması lazım. Çünkü buraya yetmiş altıdan köy gelecek. Bir perşembe gün buranın nüfusunun ne kadar olduğu belli. Sokaklardan kadınlar, erkekler, insanlar, gençler geçemiyor.
Hele bir pazar yerinin içine bu insanları bir anda yığdığınızı düşünün. Önce onlar için geniş alanlar, o aldıklarını taşıyabilecekleri alanlar bırakmak lazım. Hep e, yani alıp satacak yer olursa bu insanlar nerede gezecek? Nasıl alışveriş edecek? Nasıl para alıp vereceksiniz? Bu insanlar oraya nasıl ulaşacaklar? Aldığı malzemeyi nasıl taşıyacaklar evlerini? Bu sokaklar geniş, ulaşılabilir olmalı. Pazarımız tam e, şehrin göbeğinde. Örnek ben arabamla gelsem nereye koyabilirim? Çine'nin en büyük derdi park. Bir tane parkımız yok. Ben Amerika'ya gittim Ekim'in on beşinde. Bir tane sokaklarda araba yok. Üç katlı, beş katlı, on katlı otoparklar. elli milyar, yüz milyar veriyoruz arabamızı. Koyacak yer yok. Hele bu pazar yeri yapmak çok güzel. Toplamak çok güzel. Tebrik ederim. Ama etrafında daha sorunlarımız çok. Sadece pazar yeri bina yapmakla iş bitiyor mu? O insanları nasıl getireceğiz oraya? O insanları orada nasıl dağıtacağız? O malı siz satmak için nasıl getireceksiniz, indireceksiniz o kasaları, o arabalarla orayı zaman... Ben bu manavlığı ben de yaptım.
Çarşamba indir ya.
Hadi indirin bir kasayı arabadan göreyim ben.
Bir kısmı çarşambada indir başkanım.
Çarşamba
Işıklı zor.
Ama çarşambadan indirebilirler.
Çarşamba iner yani.
Yani çarşamba gün
Osman Başkanım, o, o sorunlara tekrar gelelim. Şimdi biz size başka bir şey soruyoruz. Siz gidip Çine'nin sorunundan bahsediyorsunuz. Yani pazar yeri bütün hepsini buraya toplayalım mı? Başka yerde bir üretici pazarı yapalım mı? Ee, esnaf odasının önündeki üretici pazarını kaldıralım mı? Ondan sonra eğer kaldıralım mı?
Uçakların oradaki mi esnaf odasının orada?
Yani sorun
pazar yeri toplamak güzel. Ben daha ilk defa duyuyorum bunları. Beni çağırmadınız. İlk defa burada çağırdınız.
tamam on işte şimdi
Ben de genel sorunları söylüyorum. Var mı hatam? Ee, burada üreticilerimiz de mağdur durumda gibi görüyorum bana. Üreticiler fiyatı ne olacak?
şu bin lira demiştik.
Bin lira
Bin lira demiştik üreticilere.
Yani katılım payı alma kanunen uygun mu?
Katılım payı olarak almıyoruz. Bir yıllık toplam yer parası olarak alıyoruz.
Yer para toplam. Bir, bir sent para alınmayacak yani.
Ee, üretici yani devamlı gelemeyebilir, sezonluk olur. Bir aylık, iki aylık olur. Ondan sonra yer boş kalır, o doldurmayabilir. Onu nasıl düşüneceğiz?
Yani e, eğer üreticiden almayalım, onu da bizim üstümüze yükleyin derseniz onu da yaparız yani.
Almayalım derim ben.
O zaman, o zaman üretici sayısı çoğalır.
Tabii ki hep on beş bin üreticimiz var.
Ya Allah, o zaman üreticiden çoğalır burada.
Yani burada benim kayıtlı altı bin beş yüz dosya yapıyor ama pazar yayıncı olarak tabii o kadar değil.
Başkanım zaten bak.
Ama üreticilerden ha, yer işgaliye parası alabiliyorsunuz.
Üreticiden para almıyor, ama üreticiden çoğalır.
Ama o gün geldi yer işgaliye metrekare iki metre yerden bir ayda iki milyon lira alırsın.
Tabii canım.
Ama bir ay gelir adam, iki ay gelir, ondan sonra başka biri gelir o yer boşsa. Yani üreticilerden para almayalım derim ben.